Sen ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Gömleklerini ütülüyorum. Nevresimleri de değiştirdim. Havalandırdım da odamızı.
Neden sen yapıyorsun? Hem de şimdi. Daha yeni kalktın ayağa. Üstelik
Üstelik böyle bir kötülüğü öğrenmişken diyeceksin değil mi? Ama şimdi ayağa kalkmanın tam zamanı. Hem Neslihan artık yok. Adalet abla çok yoruluyor. İnatla yardımcı da istemedi biliyorsun. Ama asıl sebep bu da değil. Gömleklerini ütülemek istedim. Tıpkı babamın gömleklerini ütülediğim gibi. O kötü günleri hatırlatan her şeyi temize çekmek istedim aslında. Çünkü mutluluk tam da böyle bir şey. Bana anlattıklarını düşündüm. O kuyudaki kör karanlığı. Benim aklım almaz böyle bir şeyi. Yabancıyım. Çözemem. Anlayamam bile. İşte orada takılı kalırsam sürekli nereden tehlike gelecek endişesiyle yaşarım sonra. Onların da istediği bu. Ben bununla yaşarım. Bu beyaz gömleği giyeceğini düşünüp mutlu olurum. Hepsini unut, bırak desem boş biliyorum. Kim yaptı, neden yaptı bilmiyorum ama onun içindeki karanlık ona en büyük ceza zaten.
İşte önemli olan tam da bu. Biz birlikteyiz. Her şeye rağmen. Ve ben buna tutunmayı seçiyorum.
Seninle girdi o bahar benim hayatıma.